Let's go.
Oğlum bu televizyonda da heyecanlı hiçbir şey yok ha. Neyse iki dakika kestireyim şurada. Ama Storm Tooker söylemem lazım. Stop. Stop. Ha? Ne oluyor lan? Stop. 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 Oğlum sakin ol lan, bu ne telaş? Gören de anan öldü sancak. Stop. Hey, hey, Henry Stickmin yeni bölüme çıktı. Çıktı. Bu muydu yani bu kadar koşturduğum? Oğlum Henry Stickmin benim sadece tek bilgisayarımda var. O da on yıl önce annemin hakimiyetine sürdürüldü. Neyse hazır gelmişken gel açak izleyek şunu televizyonda. Oh, tamamdır efendim. Şu an söylenilen eve ulaştım. Ve içeri girip her şeyi çalacağım. Oğlum dikkatli ol, bu sefer de yakalanma ona göre. Merak etme patron, bu sefer yakalanmayacağım. Yine kendi üstün yeteneklerimle. Ya kardeş sen ne anlatıyorsun be birader? Geçenlerde bir evi soymaya girmiştin, adam Half-Life sopasıyla seni kovalıyor. Ben böyle bir şey görmedim yani. Adam gidip ev sahibine söylüyor ki bu bir soygundur, her şeyi sökül. Merak etmeyin patron, bu sefer adam akıllı yapacağım. Görek bakalım işte, bunu da yartamazsam ben seni kovalayacağım Half-Life sopasıyla, ona göre. Kanka bir cam kırılma sesi geldi ya sanki. Yok canım, annem Half-Life oynuyor yukarıda, onun sesidir. Oğlum Half-Life'da cam kırılma sesi mi vardı? Evet. Çoğu şeyi çaldım. Artık gidebilirim. Ha? Şurada bir vazo var. Bırak onu da alayım. Hay aksi. Kanka bu sesler çok garipleşti ha. Çıkıp bir kontrol mü etsem? Aman be, sen de her şeyden korkuyorsun. Tamam tamam çıkıyorum. Aa, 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 eve hırsız girmiş. Aa, aa. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Aa, aa, kafam. Ha, buran hele birader.
<gasps> Annem evi Half-Life'a çevirmiş. Bir dakika oğlum. Burası sanki şeye benziyor. Beni kaçırmışlar lan. Ben de diyorum niye bir anda gözüm karaldı düştüm. Ha? Ne bakıyorsun lan şerefsiz? Çıkar beni buradan. Her neyse. Annem Half-Life yeteneğini her yerde gösteriyorsa ben niye kendi yeteneklerimi göstermeyeyim? Kardeş bana oradan bir kahve getirir misin lütfen? Oğlum bu da annesiyle Half-Life'a mı daldı anlamadım ki. İki saat yukarıda. Ben bir yukarı çıkıp kontrol edeyim. Hmm. Hayır Storm Tooker, etkilenemezsin. Senin kahveye alerjin var, unutma. Neyse işimi yapayım hemen. Oğlum hangi yolu seçmem gerekiyor? Burada üç tane yol var. Hayda. Bir dakika lan. Bu yol parlıyor. Acaba bunu mu seçsem? Hadi seçelim bakalım en fazla ne olacak? Ha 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 ha. Ben bu dünyadaki en güçlü hırsız patronuyum. Beni hayatımda bir kere bile olsun yenen birisi olmadı. Evet, son duanı edebilirsin. Lütfen beni öldürme. Tamam. Şaka yaptım lan, inandın mı? Kapıyı açın. Verin arkadaşımı. Kapıyı açın dedim size. Ha? Nerede kaldın lan sen? Ben kendimi paça maça kurtardım. Sen daha cehenneme yolculuğa çıkıyorsun. Neyse şükür kurtulduk. Hadi gidelim eve. Hop hop nereye gidiyorsun? Daha kara kara imha vereceğiz. Hayır. Evet artık adam akıllı e... Has.